Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte altus T V radyo moduna nasıl alınır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Uzaktan kumandanızın üzerindeki radyo tuşuna bastığınız zaman radyo veya T V modu arasında geçiş yapabilirsiniz ya da kumandanızın önce, e, ok tuşuna basıp ardından, e, mavi tuşuna basarak radyo moduna Altus T V'nizi alabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.